Evet, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Workout adlı Workout Islands adlı bir oyun oynuyorum. iki üç yıl önce oynadım zaten. Abi bayağı değişmiş yani oyun. Grafikleri, her şey bayağı değişmiş. Bir de Chaos Buddy en son body olmuş yani. En son body miydi bilmiyorum çünkü ben hiç o body'lere gelemediğim için. Mesela ben oyunun son body'lerinden birindeyim. Spawn World'daki, yani normal Islands'daki body'lerin bitmesine iki tane body kaldı. Ama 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 tahmin edin bakın, tahmin edelim, tahmin edin bakalım, Supermarket Dimension gelmiş bir de. Şimdi, şimdi bir de oradaki body'ler çıkacak karşımıza. O zaman biz yandık abi. Ne yapacağız o zaman? Biz yandık. Ne yapacağız? Ha? Biz yandık o zaman abi. Ya. Bayağı bir zor olacak. Oyunu çok çok zorlaştırmışlar abi. Bence oyuna bir girip göz atsanız iyi olur. Ama ama artık oyunun yani artık oyunun adı değişti. Abi iki üç yıl önce Workout Islands'dı. Şimdi değiştirdiler. Abi ne kötüsünüz be. Oyunun adı Workout Island olarak daha iyiydi. New World Get Huge Simulator. Abi Get Huge Simulator yapmışlar ya. Abi Workout Island daha güzel isimdi. Ciddi misiniz ya? Abi niye ismini değiştirdiniz oyunun? Ya abi ya keşke değiştirmeselerdi. Ha, çok güzeldi oyunun ilk ismi. iki yüz iki yüz elli S P ciddi misin abi? Dumb Planet. Yani aptal aptal gezegenler diyor. Abicim ne alaka? Niye öyle bir şey koydunuz? Onlar bir kere gezegen değil. Onlar bir kere gezegen değil abi. Tamam mı? Onlar bir kere yıldız. Abi nasıl görmeyebilirsiniz yani, onlar yıldız. Neyse, on dört S X veriyor. Wow. Wow. What? Nereye kadar zıplıyorsun? What the? Nereye kadar zıpladın oğlum sen? Ay dermiş. Neyse. <laughs> Komiklik yapmayalım da direkt kasalım şöyle.
Ben biraz kas kasıp geliyorum hemen. Videonun geri kalan kısmında görüşmek üzere. üç. Evet, geri geldim arkadaşlar. Biraz güç kastım yani. Abi ne oluyor? Büyükler toplantısı var burada herhalde. Biz de katılalım o zaman. Ha, tamam. Anladım yani, bana ne? Modlardan. Neyse abi. Bir şarkı açsam mı diyorum rahatlatmak için ama. <laughs> Keşke açabilsem ya şarkı. Şu an. Arkadaşlar bili- biliyorum. Aa, günlüyor bu kadar kısa yapacaksın filan, kısa mı bitecek? Daha beş dakika filan ve video altı dakika filan mı olacak derseniz yani ben evet diyebilirim. Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Tamam. Biz de el sallarız o zaman. Abi ne yapıyorsun Allah aşkına? Ne yap? Bilmiyorum, işaret yapıyorum. Bir modlara bakalım neyimiz var. Tamam, Jumping Wave uyar bize. Büyükler toplantısı var abi burada, ne kadar çok büyük var. Toplantı yapıyoruz abi. Bütün server bütün server büyüklerle dolu. Toplantı yapıyoruz. Toplantı var. Gelin. Abi ya büyük büyükler toplantısı yapıyoruz. Çok saçma. Dın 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 dun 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 dun. Dın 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 dın. Şimdi bunun için sıra bekliyoruz. Beklememize gerek var mı ki? Geleceğim mi buraya? Yoksa ha, tamam. Aa, uçuyorum. Aa, uçtum abi.
Ya. Abi ya, çıktım ya. Çıksana şurada. Abi burada kim bize vurdu ha? Burada kim bize vurdu? Ha? Burada kim bize vurdu? O, dur abi, ben de sana vuracağım o zaman. Ne olmuş yani? Ha? Abi beni öldürdün. Abi ne güzel team yapıyorduk. Abi ne yapıyorsunuz? Her yer dehşete kapıldı abi. Herkes ölüyor. Abi bu ne? Yerimizden bile çıkamıyoruz. Ne yapıyorsunuz abi? Abi yapmayın abi. Artık öldürmeyin abi ya. Bir yerimizden dışarıya çıkamadık ya. Bütün video ölerek geçti abi ya. Neyse arkadaşlar. Videonun son dakikalarına geliyoruz. Biraz kas yapalım bari. Dermişim. Neyse. Arkadaşlar bir ara sizin için Lifting Simulator da çekebilirim yani istiyorsanız. Lifting Simulator da çekeyim istiyorsanız yani. Arkadaşlar şimdi iki üç yıl önce oynadığım oyun deyince e, pekiniz inanmayacak. Çoğunuz inanmayacak. Ama bazıları inanabilir. Niye? Bazıları e, benim yani iki üç yıl önce oynayan varsa bu oyun. Belki benim karakterimi görmüş olabilir. Yani tabii ki de vardı iki üç yıl oyun, önce oynayan. Ama arkadaşlar lütfen inanın yani ben doğruyu söylüyorum. iki üç yıl önce iki üç yıl önce falan oynadım ben bu oyunu. Bayağı emek harcadım ama sadece dördüncü body'ye kadar gele, gelebilmiştik. Oyuna geri başladığımda ne kadar body'ye geldim göstereyim size. Ee, Spawn haritasındaki son iki body. Ve bir tanesine de Robux harcayarak geldim tabii ki. <laughs> Abicim ya. Ama bir de başımıza şu süpermarket çıktı ya. Ne alaka şimdi süpermarket? Neyse arkadaşlar, sanırım videomuz da bu kadardı. Hep kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.